Merhaba, ben Sevilay. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte başlamış olduğumuz buzağının bacak aralarından kesimlerimi bitirdikten sonra 10 sıra herhangi bir eksiltme arttırma yapmadan ördüm. 10 sıranın sonunda yapmamız gereken işlem, bakın. Bu ön bacaklarımın olduğu yer. Bakın, ön bacakların birleştiği yerden, bunu kesmem gerekiyor. Ön bacakları birleştirdiğim yerden bakın, bak buradan bakın tam bacak birleşiminin olduğu o sık iğneden hizalıyorum. Bakın bunu bu şekilde baz aldığım zaman bakın zaten kendini belli ediyor. Birleşim yerinden yukarıya doğru çıktığım zaman bakın zaten kendini belli ediyor. Buraya ayracımı takıyorum. Bakın. Çünkü bu kesimler yapacağımız için yerinin belli olması gerekiyor. Aynı şekilde ön bacağın diğer tarafından bakın yine düz bir şekilde geliyorum ve benim ayracımı buraya takmam gerekiyor. Bakın ayracımı ön bacaklarıma taktım. Bir o tarafa bir bu tarafa taktım. Şimdi aynı şeyi arka bacaklarda da yapacağız. Bakın birleşim yerinden yukarıya çıktığım zaman bacağın bittiği yerden bakın birleştirdiğim yerden alıyorum. Zaten kendini belli ediyor yukarıya kadar, onun yeri belli oluyor. Bakın ayracımı taktım. Aynı şekilde diğer bacaktan da bakın tam birleşip bittiği yerden bakın aldım ve ayracımı taktım. Ön ve arkaya farklı renkte taktım. Ayırt edebilmek için bunu yaptım. Bakın aldığım zaman bu. Bakın ayracımı taktım yine. Şimdi ön bacakta 10 sıra dediğim gibi kesimlerimizden sonra 10 sıra yaptık. 10 sıranın sonunda bakın şimdi ön bacağımızdayız ve eksiltmelerimiz başlayacak. Artık gövdeyi bitireceğiz. Bakın. Ayracımdan önce son sık iğnemi yaptım. Bakın. Ayracımı çıkarttım. Var olan o ayracımın takılı olduğu sık iğnemi örüp tekrar ayracımı takacağım.
Bir dakika, söküldü. Bakın ayracımın takılı olduğu sık iğnem bu. Ördüm. Tekrar ayracımı taktım. Yerini kaybetmemem gerekiyor çünkü. Bakın ayracımı taktım ve sayıyorum. Bakın ayracımın olduğu sık iğneden itibaren sayıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bakın 5 sık iğnemi yaptım. Şimdi eksiltmemi yapacağım. Bakın 5 sık iğneyi yaptıktan sonra sıradaki sık iğnemin ön kanadından girdim. Bakın sadece ön kanadını aldım. Bir sonrakinin de ön kanadından bir aldım ve ikisini birlikte ördüm. İlk eksiltmemi yaptım. Sonra yine sayıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bakın yine 5 tane sık iğnemi yaptım ve yine eksiltme yapıyorum. Bacaklarıma biraz elyaf koydum bu arada. Elyaf doldurdum. Bakın ön kanadından bir aldım. Bir sonrakinin ön kanadından bir aldım. İkisini birlikte ördüm ve kapattım. Bakın eksilttim. Sonra yine 5 sayıyoruz. Burada 5 örüp bir eksiltme yapıyoruz önde. Arkada eksiltmelerimiz biraz daha fazla olacak. Öndeki eksiltmemiz 2 sıra olacak zaten. Ondan sonra önde eksiltmeyi bırakacağız. Önde çok hafif bir boyunda, bakın şu boyunda çok hafif bir bombelik vermek için eksiltme yapıyoruz. Ama arkada eksiltmenin çok daha fazla ve popo kısmının daha girintili durması için eksiltmelerimiz arkada fazla olacak.
2, 3, 4 ve 5. Bakın 5 tane ördüm. Yine sıradaki sık iğnemin ön kanadından aldım. Bir sonrakinin de ön kanadından bir aldım. İkisini birlikte ördüm, çıktım ve kapattım. Eksilttim. Tekrar 5 sayıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bakın yine sıradaki sık iğnemin ön kanadından bir aldım. Bir sonrakinin ön kanadından bir aldım. İkisini birlikte ördüm ve kapattım. Bakın eksilttim. Tekrar 5 sayıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bakın yine ön kanadından bir, diğer sık iğnenin ön kanadından bir, ikisini birlikte ördüm ve eksilttim. Bakın kesme yaptım. Daha sonra burada bir sayı olması gerekmiyor. Burada bakalım kaç tane sık iğnemiz kalmış ayracımıza kadar. Onun için bir şey yapmanıza gerek yok yani. Ah, İpim kaçtı. 1, 2, 3. Bakın son kesimden sonra ayracıma kadar 4 sık iğnem kalmış benim. Yapacak bir şey yok. Orada kaç kaldığının bir önemi yok yani. Bakın ayracımı çıkarttım. Ayracımın takılı olduğu sık iğnemi ördüm. Ve tekrar ayracımı takıyorum. Bakın tekrar ayracımı taktım örüp. Çünkü bir kesim daha yapacağız ön tarafında. Daha sonra arayı bakın ayracımıza gelene kadar var olan bu arayı düz bir şekilde örüyoruz. Herhangi bir eksiltme arttırma yapmadan düz bir şekilde örüyoruz.
Arkada nasıl bir kesim yapmamız gerektiğini de söyleyeceğim. Arkada 5'te 1 değil 3'te 1 keseceğiz bu arada. Dediğim gibi arkada daha bombe bir görüntü olması için kesintilerimiz daha net bir şekilde oluyor. Daha keskin oluyor. Önde o keskinliği istemediğimiz için çok hafif bir bombe vermeye çalışıyoruz önde. O yüzden arkada daha net bir kesim olacaktır. Bakın arada var olan sık iğnelerimizi ayracımıza gidene kadar herhangi arttırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örüp ayracımıza gidiyoruz. Arka ayracımızı gidene kadar bu işlemi yapıyoruz. Bakın ayracıma geldim. Ayracımı çıkarttım. Takılı olduğu sık iğnemi ördüm. Ayracımı tekrar takıyorum. Bakın ayracımı tekrar taktım. Ve şimdi burada, yani bu arka bacakların olduğu yerde 3 sık iğne yapıp bir keseceğiz. Bakın bu 1, 2, 3. Bakın 3 sık iğnemi yaptım. Sıradaki sık iğnemin ön kanadından bir aldım. Sonrakinin ön kanadından bir aldım. İkisini birlikte ördüm, çıktım ve kapattım. Yine tekrar sayıyoruz. 3, 1. Ayracım çıktı. Allah'tan yeri belli. Bir yerinde dur, çıkma. Şöyle kapatayım ben seni, sen bana sıkıntı yaratacaksın belli. 1, 2 ve 3. Bakın 3 örüp bir kesiyoruz. Bakın ön kanadından girdim. Bir sonrakinin ön kanadından bir tane aldım. İkisini birlikte ördüm ve kapattım. Bakın 1 2 3. 3 tane ördüm. Sıradakinin ön kanadından girdim. Bir sonrakinin ön kanadından girdim. İkisini birlikte ördüm ve kestim. Tekrar 3 sayıyoruz. 1 2 3. Ön kanadından girdim. Bir sonrakinin ön kanadından girdim. İkisini birlikte ördüm, kapattım. 1 2 3. Dediğim gibi arkada daha bombeli bir görüntü olması için, popo kısmının daha belirgin olması için bu şekilde kesim yapıyorum. Bakın. Kestim. Tekrar 1 2 3. Bakın 3 tane ördüm. Şimdi yine kesim yapacağız. Sıradaki sık iğnemin ön kanadından bir aldım. Bir sonrakinin ön kanadından aldım. İkisini birlikte ördüm, çıktım ve kapattım. Bakın kesim yaptım. Görünüyor zaten. 1 2 Sıradaki sık iğnemin ön kanadından aldım. Bir sonrakinin ön kanadından aldım. İkisini birlikte ördüm ve kapattım. Daha sonra yine 1, 2, 3. Bakın 3 tane ördüm. Sık iğnemin ön kanadından aldım. Diğer sık iğnemin ön kanadından aldım. İkisini birlikte ördüm ve kapattım. Zaten ayracımdan önce bir sık iğnem kaldı. Bunu da ördüm. Ayracımı çıkarttım. Bakın ayracımın takılı olduğu sık iğnemi ördüm ve tekrar ayracımı takıyorum. Bakın buraya tekrar ayracımı takmam gerekiyor. Bunun yerini kaybetmemem gerekiyor. Bu arada sizlerin bu ayraçlardan benim elimde yok, benim böyle bir ayracım yok diyorsanız başlarda da gösterdiğim gibi ip kullanabilirsiniz. Belirleyici farklı renkte ip takabilirsiniz. Bu sizin için kolay bir yöntem olacaktır. Bakın tekrar yine aradayız. Bu arayı yine arttırma eksilme yapmadan düz bir şekilde örüyoruz. Tekrar öne gidene kadar. Bakın tekrar öne gittiğimizde de onu anlatayım bu arada sizlere. Bakın tekrar öne gidene kadar zaten dediğim gibi bu ayraçların takılı olduğu önde ve arkada kesimler yapıyoruz. Ama bu araları düz bir şekilde örüyoruz. Bu kesimlerden sonra bir sıra herhangi bir işlem yapmadan, yani eksiltme yapmadan bir sıra öreceğiz. Bir sıra ördükten sonra tekrar öne geldiğimizde yine önde 5 örüp 1 eksilteceğiz ve öndeki arttırmalarımız bitmiş olacak. Eksiltmelerimiz bitmiş olacak. 5 örüp 1 eksilttikten sonra öndeki eksiltmelerimiz bitecek. Arkaya geldiğimizde bakın bir sıra düz ördük. Arkaya geldik. Bu defa 2 örüp 1 eksilteceğiz. Arkada bakın arkadaki kesimlerimizi 2 örüp 1 eksilterek yapacağız o sırada. Daha sonra yine o kesimler bittikten sonra yine bir sıra düz bir şekilde öreceğiz. Bir sıra herhangi bir işlem yapmadan ördükten sonra tekrar arkaya geldiğimizde 3 örüp 1 eksilteceğiz. 3 örüp 1 keseceğiz yani. Bu şekilde eksiltmelerimiz devam edecek. Şu arkada görmüş olduğunuz şu bombeyi vermek için bu kesimleri yapıyoruz.
Arkada kalan, yani bu iki ayracımızın arasında olan sık iğnelerimiz bitene kadar bu işlemi yapıyoruz. Bir sırada kesim yapıyoruz. Bir sıra düz bir şekilde örüyoruz. Diğer bir sırada tekrar kesim yapıyoruz. Ne kadar? Bakın bu iki ayracın arasında 3 sık iğnem kalana kadar bu kesimlere devam edeceğiz. Bu kesimlere devam edeceğiz. Belli bir yerden sonra zaten 7, 11 sık iğnemiz kaldığı zaman bir örüp bir keseceğiz. Bir örüp bir keseceğiz. 7 kaldığı zaman da hepsini kesip 3 kalmasını sağlayacağız. Yani o dakikadan sonra kesimlerimiz daha keskinleşecek. Bu şekilde kesimler yaparak gövdemizi bitirmemiz gerekiyor. Dediğim gibi bu iki ayracın arasında 3 sık iğnemiz kalana kadar bu kesimlere devam ediyoruz. Önde bir sıra, bakın bir sıra düz ördükten sonra önde bir kesim daha yapıyoruz. Yine 5 ör bir kes yapıyoruz. 5 ör bir kes yaptıktan sonra öndeki kesimlerimiz bitmiş olacak. Öndeki kesimlerimiz bittikten sonra da zaten ayraçlarımızı çıkartalım. Benim ayracım zaten yerinde durmadı. Niye durmuyor bilmiyorum. Daha sonra ayraçlarımızı çıkartalım. Önde kesimlerimiz bitecek. Arkadaki kesimlerimiz devam edecek. Dediğim gibi arkada 3 sık iğnemiz kalana kadar kesimlerimiz devam edecek. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Gövde yapımı bu şekilde. Gövde yapımını bu şekilde yapıp bitirdikten sonra dikişinde ve yakada bırakmamız gereken sayıda tekrar buluşalım. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Gövde bu kadar. Beni izlerken kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.